Tabii ki. Merhabalar, hoş geldiniz. Ha, tamam. Duruyoruz. Sonrasında arattıracağız. Sistemden online olarak kayıt yapacağız.
Firmalarımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler.
Her engellinin bir iş koçu var mottosuyla 2018 yılından itibaren engelli iş arayanlara iş ve meslek danışmanlığı hizmetleri vermekteyiz. İş koçluğu ile engellilerimizin etkin ve kalıcı istihdamda olmalarını hedeflemekteyiz. Bu bağlamda bu yıl içerisinde 7065 engelliye danışmanlık hizmeti vermiş bulunmaktayız. Sonrasında 4594 engelli iş arayan iş yerleştirilmiştir. İlimizde engellilerin kendi işini kurma hibe yöntemiyle destek oluyoruz. Yine işletmelere makine tesisat, donanım, hibe desteğiyle yasal kota haricinde ilave engellerin istihdamını sağlamaktayız. Uygun başvuru sahiplerinin düzenledikleri mesleki eğitim kurslarına mali yönden desteklerde bulunuyoruz. Yine engellilerin işe yerleştirilmesi, işe ve iş yerine uyum faaliyetlerini düzenleyen bir girişime de finansal destekte bulunduk.
Buraya katkı koyan değerli iş adamlarımıza, kardeşlerimizi iş sahibi yapacaklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu topluluğun güzel işler yapacağına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Engelli bireyleri toplumun diğer bireylerinden ayrı tutmaksızın eşitlik ilkesi çerçevesinde topluma kazandırmanın ve kimseye muhtaç olmadan bağımsız bir şekilde hayatlarını sürdürebilmelerini sağlamanın en rasyonel yolu şüphesiz ki bizlerin çalışma yaşamına girebilmelerini temin edebilmekten geçmektedir. Emeği geçen tüm kişilere ben çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz 2022 yılında 5431 özel gereksinimli bireye danışmanlık ve yönlendirme hizmeti verdik. 1361 adet tıbbi malzeme desteği sağladık. 1095 kişiye seyyah ekiplerimiz ile tekerlekli sandalye tamir, bakım ve yol yardım hizmeti sunduk.
1650 kişiye özel eğitim desteği vererek yıl boyunca özel gereksinimli bireylerin ve ailelerin hayatına katkıda bulunduk. Yeterli mi? Ben asla yeterli olduğunu düşünmüyorum. Vallahi bir tane amacım var. Bugün bir kişinin daha hayatına dokunabilirsek, bütün gün boyunca 31 firma, az önce müdürümden öğrendim. 31 firma ki bu bir sinerji de oluşturacak. Başka firmalar da gelecek. Dolayısıyla burada bir kişinin daha hayatına dokunabilirsem, bir kişiyi daha kazanabilirsek benim için iş amacına ulaşmıştır, gayesine varmıştır ki ben çok daha fazlasının olacağına yürekten inanıyorum. Mümkün olduğu kadar çok daha fazla engelli kardeşimizi istihdam etme imkanına, onların hayatlarına dokunma imkanına sahip olalım diyorum. Hayırlı, bereketli olması temennisiyle destek veren, katkı veren, başta Sayın Valimiz ve ilgili kurumlarımız olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.